Sevgili kardeşlerim, kız kardeşlerim, Dzağgazart Bayramı hepinize kutlu olsun. Dzağgazart Ermenice Zağiknerov Zartarvaz, çiçeklerle donatılmış anlamına geliyor. Efendimiz Hisus Hristos Yeruşalim şehrine girdiğinde insanlar çiçeklerle karşıladılar onu. Zeytin dallarıyla, hurma dallarıyla onun önüne elbiselerini sererek karşıladılar. Bu büyük bir girişti. Üç yıllık büyük emeğinden sonra Hisus Hristos mabede girdi, Yerusalem'e girdi. Gerçekten galip bir kral olarak neydi en büyük galibiyeti? Dört günlük ölüye, Lazar'a diriliş vermişti. Bunun haberini alan Yeruşalim sakinleri ve hacca gelmiş olan binlerce Yahudi büyük görkemle onu karşıladılar. Bir eşeğin üstünde Yeruşalim'e girdi. Ve bir peygamberlik sözü Zakarya peygamberin öngörüsü yerine geldi. Zakarya peygamber diyordu ki, ey Yeruşalim kızı, ey Siyon kızı, işte kralın alçak gönüllü bir şekilde bir eşeğe, bir sıpaya binmiş sana geliyor. Ve yeni bir dönem başlayacak onun bu gelişiyle. Efendimiz şehre girdiğinde elbette ki ölüme doğru yürüdüğünün farkındaydı. Elbette ki bütün bu güzel sözler kendisi için söylenen Olsanna, Rabbin adıyla gelen mübarek olsun, yücelik olsun İsrail'in kralına, Davud'un oğluna. Bütün bu sözleri elbette ki Der Hisus gülümseyerek karşılıyordu. Çünkü biliyordu ki beş gün sonra bu kalabalıktan pek çoğu diyecekti ki haça ger onu, haça ger, yaşamaya layık değil. Ama yine de o günü kendisi yaşadı. Dolu dolu yaşadı. Hatta rakipleri, din adamları, Ferisiler ona dediler ki duymuyor musun bu çocuklar sana ne diyorlar? Seni nasıl yüceltiyorlar? Bir insan böyle yüceltilmemeli.
Ve İsa'dan o çocukları susturmasını bekliyorlardı. Ama tam tersine İsa dedi ki eğer onlar susarsa taşlar konuşacak. Susmamak gerekir sevgili kardeşlerim. Tanrı'nın yüceliklerini anlatmak gerekir. Çünkü eğer biz susarsak taşlar konuşmaya başlar. Çünkü bütün evren Tanrı'nın ellerinin işidir. Ve yaratılmış olan her şey kendince Tanrı'nın yüceliğini gösterir ve Tanrı'yı över. Onun için duada durmuş her insan, Tanrı'nın önünde sessizlikle duran her insan içinden bir övgünün yükseldiğini hisseder. Tanrımız büyüktür. Yaptığı iyilikler sonsuzdur. Sahip olduğumuz her şey onun emeğidir ve onun lütfudur. Onu yüceltmeyeceğiz, kimi yücelteceğiz? Güvenimizi insana mı kuracağız? İnsanlar küçücük bir iş yaptıklarında övülüyorlar, alkışlanıyorlar. Peki ya bütün kainatı yaratan Tanrı övülmemeli mi? Alkışlanmamalı mı? İnsanın görevlerinden birisi Tanrı'ya tapınmaktır. İnsanın vazifesi bilinçli olarak göklerin Rabbini övmektir. Ve işte İsa dört günlük ölüyü diriltmiş, körlerin gözlerini açmış, topalları yürütmüş, cüzzamlıları temizlemiş ve ölümsüz sözlerle halkı aydınlatmış, geliyor. Tanrı'nın kentine, Tanrı'nın mabedine geliyor. Elbette ki övülecek. Elbette ki övülmeli. Bu bayram sevgili kardeşlerim bir teofani, yani Tanrı'nın kendini açma bayramlarından birisi. Zununt gibi, Zadik gibi. Burada İsus Tanrı'da olan bazı özellikleri bize açıyor bu bayramda. Onlardan bir tanesi az önce dediğim gibi Tanrı övülmeli. Sessiz sedasız çalışan Tanrı. Sessiz sedasız bütün evreni, kainatı, canlıları ve insanı yaratan Tanrı. Her gün bize üç yüz elli bin çocuk gönderen Tanrı.
Mucizeler Tanrısı. O gizli Tanrı, o kendini gizleyen Tanrı ara sıra övülmeli. Yüksek sesle övülmeli, alkışlanmalı ve o Tanrı'nın önüne her şeyimiz serilmeli. Her şey ona kurban olmalı. Duygularımız, İsa'nın önüne serilen çiçekler onu gösteriyordu. Duygularımızın en güzeli onun önüne serilmeli. Ağaç dalları, zeytin dalları, hurma dalları, yani bizim bütün umutlarımız, geleceğe ilişkin bütün üretkenliğimiz onun önüne serilmeli. İnsanlar giysilerini de serdiler onun önüne. Yani bizim varlığımız, bütün hayatımız da onun önüne serilmeli. Ona köprü olmalı. Ona aracı olmalı. O bir kraldır. Kralların kralıdır. Rablerin Rabbidir. Alçak gönüllüdür. Onun alçak gönüllü olması bizim onu övmememiz anlamına gelmez. Biz övmeliyiz. Ve işte bu bayramda İsa'da bu ortaya çıktı. Dedi ki şimdi Tanrı'nın övülme zamanı. Gizlenme zamanı vardır, övülme zamanı vardır. Nasıl ki bir tohumu toprağa ekersiniz, toprağın altında görünmez o ve ondan sonra topraktan dışarı fışkırır, görünme zamanıdır. Sonra çiçeklerini açar. Sonra ağaç olur, sonra meyvesini verir ve herkes onu över. İşte bu zaman İsa Mesih'in övülme zamanıydı. Alkışlanma zamanıydı ve biz bu bayramda Tanrı'nın övülmesi gereken bir yaratıcı olduğunu görüyoruz. İsa Mesih Yeruşalim'e girdiğinde mabede yöneldi. Şehrin tam merkezindeydi bu mabet. Mabetten içeri girdi. Çok seviyordu bu mabedi. Çocukluğunda da ziyaret etmişti. on iki yaşında ilk ziyaretinde mabette kaldı. Ailesi üç günlük yol aldıktan sonra fark ettiler ki kendisi kervanda değil, geri döndüler, aradılar ve onu mabette din öğretmenleriyle tartışırken, konuşurken buldular. Dediler ki ne yaptın bize? Ne yaptın dedi.
Niçin bizi bıraktın? O dedi ki, benim babamın evinde olmam gerekli değil mi? Nerede olacağım? Ben babamın evinde olacağım. Gerçekten İsus çok sevdi o mabedi. Tanrı da çok sevdi o mabedi. O mabet Tanrı'nın öngörüsüyle yapıldı ve Tanrı'nın kutsaması vardı o mabette. Ama o mabedi yapanlar ve o mabette tapınanlar o mabedin amacını biraz aşmışlardı. İsa mabetten içeriye girdiğinde o mabedin avlusunda büyük bir ticaretin olduğunu gördü. Hayvan satanlar, koyunlar, para değiştiren sarraflar, güvercin satanlar, kafesleri, pis koku ve gürültü, bağırışı ve orada İsa o hiç yapmadı, o bir yanağına vurana öteki yanağına dön diyen İsa, iplerden kendisine kamçı yaptı, koyunları kovaladı, sarrafların masalarını devirdi, güvercin kafeslerini kırdı ve dedi ki buraya dua evi denilecek, babamın evine dua evi denilecek ama siz onu haydut inine çevirdiniz. Ve temizledi orayı. Bu da bir başka açılım. Bu da Tanrı'da bir başka açılım. Yeruşalim şehri biziz. Gerçekten insanın varlığı bir şehir gibi, trilyonlarca hücreden ve organdan oluşmuş bir şehir gibi çalışıyor. Ve insanın kalbi o şehrin içinde bir mabet, tapınma yeri. Hep deriz değil mi? Kalpten tapın. Görünüşte tapınma, yüreğinle tapın. Gerçekten yürek tapınmanın yeridir. Tanrı yüreği yarattı kendisi için, kendisiyle doldurmamız için. Orada Tanrı'ya tapalım diye. Peki biz ne yaptık? Yahudiler gibi yaptık çoğu kez. Orayı ticarethaneye çevirdik. Dua yeri olacaktı ama alışveriş yerine döndü. Her türlü fesat var orada. Her türlü günah var. Dünyada olan her şeyi aldık yüreğimize. Ve orada çok fazla gürültü var. Dua etmeye zaman yok. Dua etmeye moral yok. Çünkü orası çok dolu.
İsa geldi. İşte o mabedi de temizlemeye, yani kalbimizi temizlemeye. Çünkü eğer biz izin vermezsek Mesih'in kalbimizi temizlemesine, o zaman yıkılacak. O zaman taş üstüne taş kalmayacak. Çünkü anlamını yitirmiştir. Onun için istediği kadar güzel olsun insan, istediği kadar yakışıklı ve akıllı olsun. Eğer onun yüreği tapınmaya ayrılmamışsa, onun yüreği dua evi olmamışsa, o zaman ıskalamıştır hayatı. Biz de sevgili kardeşlerim ıskalamışız hayatı. Eğer bizim kalbimiz o merkemiz, merkezimizde duran ruhumuzun barındığı o yer Tanrı için ayrılmamışsa. Pavlus'un dediği gibi siz hepiniz Tanrı'nın mabedisiniz. Tanrı'nın ruhu sizde duruyor. İçimizde gerçekten hiç sönmeyen bir alev var. Tanrı'dan bir kıvılcım yanıyor içimizde. Orası dua yeri. İşte Jesus bize bunları açıklıyor. Dzağgazart bize diyor ki hayatınızda Tanrı övgüsü olsun. Hayatınızda her şeyinizde Tanrı'yı övün. Her şeyinizde onu yüceltin. Eğer biz Tanrı'yı yüceltebilirsek o zaman yavaş yavaş Jesus kalbimize gelir. Çünkü yücelttiğimizde kapıyı açarız ve o içeri girer ve bizde eksik olanları tamamlamaya ve temizlemeye başlar. Sevgili kardeşlerim, bu bayramın ruhu içinde yaşadığımız günlerle çok ilintili. Şeytan, karanlık güçler bizim karamsar olmamızı istiyor. O bizim kendi kendimizi yiyip bitirmemizi istiyor. O bizim yüreğimizin şüphelerle dolmasını istiyor. O yarından emin olmamamızı istiyor. Hatta mümkünse Tanrı'ya dönüp kızmamızı istiyor, öfkelenmemizi istiyor. Biz Dzağgazart'ı kutlayacağız. Dzağgazart'ın bize açtığı sırlarla, yani yücelteceğiz Tanrı'yı. Bizim için yaptıklarını, bizim için bizim için gösterdiği mucizeleri, Biz gerçekten kendimizi Tanrı'ya sunacağız ve o zaman Tanrı bizi kurtaracak, Tanrı bizi güçlendirecek, Tanrı bizi yenileyecek, Tanrı içimize girecek, bütün o şüpheleri alacak. Ama işin sırrı Tanrı'yı yüceltmekle başlıyor. İşin sırrı onu övmekle başlıyor. Şanssız olduğunu düşünebilirsin ama sana önerim bir kağıt ve bir kalem al ve Tanrı'nın sana verdiği şeylerin listesini yapmaya başla. Ve o zaman göreceksin ki o kadar çok şey vermiş ki sana, sevinçle diz çökeceksin, gözyaşlarıyla onu öveceksin. Onu övdüğünde övülen her şey çoğalır. İçinde Tanrı çoğalacak. İçinde Tanrı büyüyecek. İçindeki kötülükleri, karanlıkları kovacak. O ışık büyüdüğünde o zaman gerçekten orada Mesih'in istediği gibi senin kalbin dua evi olacak. Tanrı hepinizi bereketlesin sevgili kardeşlerim. Dzağgazart'ın sevinci, bereketi evlerinizde olsun. Tanrı'yla güçlenin. Mesih'in koruyucu eli, haçı ve kutsal ruh sizlere rehber olsun. Amen.